Arkadaşlar hepinize selamlar. Marjinal sorular serisine çok güzel bir fonksiyon sorusuyla devam ediyoruz. Bir grafik sorusu. Çok zor bir soru değil aslında. Marjinalliği nereden geliyor peki hocam? Marjinalliği güzel yorumlar yaptırıyor. Tam da oradan geliyor. Haydi hazırsan o zaman başlayalım Osmanlı tokadıyla dedim ve sorumuzu gördük bile. Şekilde grafiği verilen fx fonksiyonu. Bakın x eksenini B'de, y eksenini A'da kesmiş. Sağa yatık bir grafik. Sağa yatıksa eğim pozitif. Tamam. Sonra f kare x eksi x kare artı 6x eşittir 5 eksi 4fx eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre artı b kaçtır? Bir kere arkadaşlar herhalde şunu görüyoruz değil mi? Şunu herkes görür. Hocam burada f kare var. Burada 4f var. F'ler bir tarafa geçsin. Geç baba buraya. Ne yapacağım? O zaman f kare x artı 4 tane fx oldu. Eşittir. Madem öyle şu kısımda ne yapsın? Karşıya geçsin. Karşıya geçtiğinde x kare eksi 6x artı 5 oldu. Şimdi burada şu dikkatimi çekiyor. Bu taraf çarpanlarına ayrılabilir bir şekilde verilmiş. Ancak şu kısımda bir sıkıntı var ama burada da sanki bir şey yapacağız ve bir tam kare gelecek gibi değil mi? F kare x artı 4 fx sanki birisi artı 4 diyecekmiş de unutmuş gibi. Ha, artı 4 niye dediniz hocam? Çünkü o zaman fx artı 2'nin parantez karesi yaparsın bunu. Madem bu tarafa 4 ekledim, karşı tarafa da 4 ekleyeceğim tabii ki. Bunu yaptığımda ne olacak? Karşı taraf x kare eksi 6x artı 9. Dikkat et şimdi buraya. Burası da bir tam kare oldu. X eksi 3'ün parantez karesi. Şimdi fx artı 2'nin karesi eşittir x eksi 3'ün parantez karesi oldu. Ekleme çıkarma yaparak bir tam kareye dönüştürdük. Artık ne yapacağım? Her tarafın kökünü alacağım. Her tarafın kökünü aldığımda dikkat et. Ne olacak? Fx artı 2 mutlak değer içinde çıkacak arkadaşlar. Eşittir x eksi 3 şeklinde düşünebiliriz. Karşı taraf da aslında mutlak içinde çıkacak ama bir tanesini mutlağa alman yeterli. Buradan şöyle iki tane çözüm gelecek sana. 1. Fx artı 2 x eksi 3'e eşit olabilir. Bir de fx artı 2 eksi x artı 3'e eşit olabilir. Buradan fx'i yalnız bırakırsam ne olur? X eksi 5 olur. Buradan yalnız bırakırsam ne olur? Eksi x artı 1 olur. Arkadaşlar soruyorum sana. Sağ taraftaki çözüm mümkün mü? Mümkün değil. Niye? Çünkü eksi x yani eğim negatif. O zaman sağ taraf geçerli. X eksenini kestiği nokta x'e 0 ver, y'yi kestiği noktayı bul dediğimde 5 diyeceksin. X'e 0 ver, y'yi kestiği nokta eksi 5 düzeltiyorum. Burası eksi 5.
Ve y'ye 0 ver, x'i kestiği nokta ne olur? 5 olur arkadaşlar. Demek ki burası da 5. AB toplamını istiyor. Eksi 5 artı 5'ten cevabım 0. Bugünkü marjinal sorumuz da buydu. Bir sonraki marjinal videolar serisine, marjinal soruya kadar kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün bir marjinal soru diyoruz. Her gün bir marjinal soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar marjinal soru demek çok zor soru demek değildir. Marjinal soru demek sana bir şeyler katan soru demektir. Yorum katan. Bu sorudan ne öğrendik mesela yorum anlamında? Bir, ekleme çıkarma önemli. Tam kare yapma. İki, ne öğrendik arkadaşlar? Mutlak değerde çıkarttık. Çıkarttıktan sonra iki farklı çözüm geldi. Biz burada neyden yararlandık arkadaşlar? Eğimden. Eğimden yararlandık. Dedik ki bir eğim pozitif, bir eğimi negatif. Ha, eğim negatifse o zaman eksi x artı birli olan kısmı alamam. Çünkü benim grafiğim sağa yatık. ÖSYM böyle sorar. Kendine çok iyi bak. Marjinal sorular serisi devam edecek.